Hadi bakalım.
Yes, sir. All right, don't run to your death now.
Az önce pingimiz ne güzel 60'lardaydı ya.
Decoy.
Ben nasıl vuramadım ya? Abi.
Lan oğlum. Bir de ES çaktım.
Yalnız nasıl bok gibi oynadım. Ben böyle olmaz ki. Şuradan lan.
Ama git artık ES.
Sen önce bana atarsın o meseleleri.
Ben elemana da... He sonunda, he sonunda.
Sonunda harbi.
Siz kim köpeksiniz? Bak ikinizi de böyle yan yana, yan yana dizerim. Bir tane aveli de bak buraya şorta dizerim.
Eyvallah ya.
Gebertirim, hepinizi gebertirim ulan.
Senin bu enerji nereden geliyor ya?
Ne bileyim lan ben.
<laughs> Flash attım bakma.
Tıh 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 diyor. Ana.
Short geldi.
<laughs> Taşak spreyden attım. Şortu yakıyorum. Al geldi seninki.
Güzel sticker'mış lan.
Hızlı geliyor monster.
Allah'ım nereye sıkıyorum ben ya? Bak alamıyorum ya.
Lan canı yok, vursun artık.
Ya.
Allah cezanı vermeye. Allah. Neyse uçak yolunda devam haydi. Kabul.
Dibimdeydi gider diye düşündüm de.
Uzaktım ha. Kodum botu.
Körüm. Smoke attı buraya.
Fire in the hole. Grenade out. Decoys out.
Görmedim, boşa sıkıyorum öylesine.
Tamam.
Aha HS attım.
Ne?
HS sesi geldi galiba.
Senin kulaklara hiç güvenmiyorum ki.
Bakalım. Gelmemiş.
<laughs>
Bayağı bildiğin gelmemiş ya. <laughs>
Bir de öyle heyecanlı söylüyorsun ki. Aha ese gitti lan.
Ne bileyim ona benzetti.
<laughs>
Smoke'un içinden geçerken HS çaktım sandım.
Move it, move it.
Windows'un sesi 5-6 da değil.
Gittikçe düşürüyorsun.
<laughs> Evet.
Kulakların çok mu ağrıyor?
Kulaklarım rahatsız oluyor.
Körüm. Geldi. Çıktı sanırım. Short.
Başka görmedim. Short mu?
Hmm.
Kapattım. Öyle HS'yi yersin, devamında spreyi de yersin. Sen kim köpeksin be teneke? Short'u yakıyorum.
Başlayacak.
Smoke atmayı da bilmiyorlar garibanlar ya.
Bombayı niye buraya bıraktınız lan?
O bir daha geldi ama olsun.
Körüm lan. Ulan be. Sol.
Skala. <laughs> Sen de gülüyor.
<laughs> Küfür etme lan çocuğun yanında. Terbiyesiz.
Doğru, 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 haklısınız.
Atıyorum go.
Good, good. I do not agree.
O da attı lan. Oh.
One tap.
Short. Arka.
Kuruyorum. Paralar gelsin, paralar kuruyor. H4 300 dolar. One tap. Tıh.
I see you are very skilled.
Biliyorum canım, teşekkür ederim.
But of course.
Orada İngilizce ne dediğini biliyor musun?
Hı?
Bak. Bilmiyor ya şimdi. Nasıl kör?
Bilmiyor ya şimdi nasıl bir şey. Ananın oha sol yakın.
Aldı. Ya taşak sprey sağa sola salladım, öldüm. Çok komik olacaktı be. Mousepad'in bir sağına bir soluna götürüyordum tam.
Dragonlarım geldi bak, iyi izle.
Hadi seyrediyoruz.
Tepki verme. Tepki verme işte ya.
<laughs> Dragonlar. Azıcık kızmışı.
Ya üf, grafiti ne ya?
Tilt.
<laughs>
İsmi.
Ya bir de tilt ne ya üf.
<laughs> Aldı Dragonları adam ya. Adam görüyorsun değil mi babacığım? Dünyanın en pahalı eşyası düştü Yusuf abine. <laughs>